Telefonu eline alıyorsun, bir bakayım kim ne paylaşmış diyorsun. Sonra başlıyorsun kaydırmaya. Bir story, bir reels, bir tweet derken zaman uçuyor. Birkaç dakika takılayım diye açtığın uygulamadan çıkarken bir bakmışsın, koca bir saat geçmiş. Ama o bir saatte senin hayatında ne değişti? Ne öğrendin? Ne ürettin? Ne hissettin? Hiçbir şey. Çünkü sen o sırada yaşamıyordun. Sadece izliyordun. İşte tam bu noktada şunu sorman gerekiyor. Ben burada ne yapıyorum? Neyin peşindeyim? Gerçekten eğleniyor muyum? Yoksa kafamı susturmak mı istiyorum? Çünkü şunu bil. Sosyal medya senin zamanını değil, zihnini yönetiyor. Sana düşündüğünü sandırıyor ama aslında seni düşünmekten uzaklaştırıyor. Her yeni içerik beynine küçük bir ödül gibi geliyor. Beğeni geldiğinde mutlu oluyorsun. Yorumları okuyorsun, kim gördü diye bakıyorsun, birileri seni fark etti mi diye işte o an dopamin beynine aferin sinyali gönderiyor. Ama sen o sinyale alıştıkça gerçek başarıdan, gerçek üretmekten uzaklaşıyorsun. Çünkü artık zihnin hızlı tatmin peşinde. Emek istemiyor. Süreç istemiyor. Derinlik istemiyor. Sadece kaydırmak istiyor. Ve farkında olmadan şunları kaybediyorsun. Odaklanma yeteneğini. Çünkü uzun süreli dikkat artık sana zor geliyor. Bir yazıyı bile tam okuyamıyorsun. Kendi fikirlerini. Çünkü sürekli başkalarının ne düşündüğünü izliyorsun. Senin iç sesin o gürültünün altında kayboluyor. Zamanını ve en önemlisi kendini. Sen artık kendine ait biri değilsin. Algoritmalara aitsin. Senin ne izleyeceğine, ne hissedeceğine, ne düşüneceğine artık sen karar vermiyorsun. Sana sadece seçenek sunuyorlar. Senin gibi yüz binlerce insan aynı içeriklere aynı tepkileri veriyor. Aynı videolara gülüyor. Aynı fotoğrafları beğeniyor. Aynı saçmalıklara öfkeleniyor. Sence bu tesadüf mü? Değil. Bu bir sistem ve sen o sistemin kaybolmuş bir parçasısın.
Doktor Joe Dispenza'nın söylediği çok net bir şey var. Sürekli aynı şeyleri düşünürsen, beynin aynı yolları kullanır. Yeni bir hayat, yeni bir beyinle mümkün olur. Sen her gün aynı şeyleri izliyorsan, aynı şeyleri kaydırıyorsan nasıl yeni bir sen olacaksın? Kusura bakma kardeşim. Kaydırarak zenginlik de, başarı da, kimlik de inşa edemezsin. Bugün sana zor bir soru soracağım. Ama cevap verirken dürüst ol. Bugün içerik mi tükettin yoksa hayat mı inşa ettin? Eğer sadece tükettim diyorsan, bunu değiştirmezsen yarın da aynı olacak. Bir sonraki gün de aynı. Sonra bir bakmışsın, yıllar geçmiş ve hayatını sen değil, başkaları yaşamış. Senin hikayen olması gerekiyordu. Senin bir hedefin, bir yolculuğun. Ama sen başkalarının hikayesini izlemekle meşgulsün. Şimdi bu ekranı kapattığında sadece bir düşün. Bu sefer yine kaydıracak mısın? Yoksa kendine mi döneceksin?
Kalabalık içindesin. Binlerce insan parmaklarının ucunda. İstediğin an birine yazabilirsin. Her an bir şeyler paylaşılıyor, bir şeyler dönüyor, bir şeyler konuşuluyor. Ama derinlerde bir şey eksik. Kimseyle gerçekten konuşmuyorsun. Kimse seni tam olarak dinlemiyor. Sen de kimseye tam olarak açılmıyorsun. Kalabalıksın ama çok yalnızsın. Şimdi düşün. En son ne zaman biri gözlerinin içine bakarak seni dinledi? Sen en son ne zaman birini susturmadan, dikkatini dağıtmadan sadece onu anlamak için dinledin? Bak, ekranlar bizi yakınlaştırmadı. Aksine bizi duvarlarla çevirdi. Sosyal medyada herkes konuşuyor ama kimse gerçekten bağ kurmuyor. Like atıyoruz ama içten gelmiyor. Story izliyoruz ama hiçbir duygu kalmıyor içimizde. Gülüyoruz ama birlikte değiliz. Biz artık dokunmadan yaşıyoruz. Bakmadan seviyoruz. Yüz yüze konuşmak yerine emojilerle anlatıyoruz duygularımızı. Görüyorsun değil mi? Teknoloji bizi birbirimize bağladı ama kendimize yabancılaştırdı. Sana acı bir şey söyleyeyim mi? Bir sürü insanın hayatındasın ama kimsenin hayatında yerin yok. Kalabalık içinde yürüyorsun ama göz göze gelmiyorsun. Otobüste, kafede, ofiste herkes telefonuna gömülmüş. Birbirimizin yanında ama birbirimizden çok uzağız.
Eskiden biriyle oturduğunda gözlerine bakardın. Şimdi başını kaldırmadan konuşuyorsun. Sanki karşındaki bir insan değil de bir bildirimmiş gibi davranıyorsun. Ve daha kötüsü, bunu normalleştirdik. Simon Sinek bu konuya şöyle yaklaşıyor. İnsan, bağlantı kurarak yaşar. Bir insanla empati kurmazsan onu anlamazsın. Anlamazsan sevemezsin. Sevemezsen yalnız kalırsın. İşte bu yüzden bu kadar yalnızız. Çünkü sadece izliyoruz. Bağ kurmuyoruz. Temas etmiyoruz. Gerçek ilişkileri ekranın öbür tarafında tüketiyoruz. Peki bu yalnızlık neye dönüşüyor biliyor musun? İçine kapanıklık, anksiyete, değersizlik hissi, ben yetmiyorum düşüncesi. Çünkü sürekli başkalarının hayatına bakıyorsun. Her şey mükemmel, herkes mutlu, herkes başarılı. Sen neden böyle değilsin? Ama bilmediğin şu. O paylaştıkları mutluluklar bile yalnızlıktan kaçış. Sen onların yüzeyini izliyorsun. Onlar da seni izliyor. Ama kimse kimseyi gerçekten tanımıyor. Artık insanlar sosyalleşemiyor. Gerçek muhabbetler bitmiş durumda. Herkes birbirine "Ne haber?" diyor ama hiç kimse gerçekten nasılsın diye sormuyor. Çünkü cevabı duymaya vakti yok kimsenin. Sana küçük bir örnek vereyim. Bir kafeye git, iki kişi oturmuş, konuşuyor gibi. Ama ikisinin de elinde telefon. Bakışlar ekrana, sözler yarım, zihin dağınık. İşte modern sosyalleşme bu. Şimdi sana sormak istiyorum. Kaç kişiyle gerçekten bağ kuruyorsun? Kaç kişi seni sen olduğun için seviyor? Kaç kişiyle ekran olmadan sadece ruh ruhayken iletişim kurabiliyorsun? İşte seni susturan, içini daraltan, kendini yalnız hissettiren şey tam olarak bu. Bağlantın çok ama bağın yok. Senin kalbini anlayacak birine ihtiyacın var. Ama önce kendi sesini duyman lazım. Telefona değil, kendine bak. Ekrana değil, karşısındakine bak. Bağlantıyı kesmeden önce gerçek bağı nasıl kuracağını hatırla. Çünkü hayat sadece kimleri takip ettiğinle değil, kimlerle gerçekten yürüdüğünle ilgilidir.
Neden hiçbir şey yapmamana rağmen yorgunsun? Neden oturduğun yerde bile, bir şey üretmeden bile içinden koca bir of çekiyorsun? Cevap basit. Zihnin yorgun. Çünkü sürekli açık ama sadece tüketmek için. Sosyal medya seni fiziksel olarak yormaz ama mental olarak çürütür. Sen zannedersin ki dinleniyorsun ama aslında beynin bir ekranın içinde yavaş yavaş eriyor. Bak şimdi, sana bir tablo çizeyim. Bir oda var, camı kapalı, ışıklar loş, hafif bir müzik çalıyor, koltuk rahat, elinde telefon. Sonsuz bir akış. İnsan girmese oraya, mezar sanırsın. İşte çoğu kişi şu an o odada yaşıyor ama farkında bile değil. Çünkü ekran ışığı sanki güneş gibi ama ısıtmıyor. Aydınlatıyor gibi ama yol göstermiyor. Kardeşim, bu çağın en tehlikeli bağımlılığı aktif uyuşukluktur. Yani bir şey yapıyormuş gibi görünüyorsun ama aslında hiçbir şey yapmıyorsun. Elin telefonda, gözün ekranda, zihnin bin yerde ama bedenin aynı koltukta. Ve zaman geçiyor, hayat geçiyor, hayaller yaşlanıyor. Sen hala bir şeyler yapacağım diyorsun ama yapamıyorsun. Çünkü ekran seni yutmuş. Dopamin bağımlısısın ama farkında değilsin. İzlediğin her başarı hikayesi senin kendi hikayeni yazmanı biraz daha geciktiriyor. Her motivasyon reel senin motivasyonunu bir daha gelmemek üzere çalıyor. Bak, sen artık bir içerik üreticisi değilsin. Bir içerik tüketim kölesisin. Ne kadar yediğini, içtiğini bile sosyal medyada görüp karar veriyorsun. Kendine ait fikirlerin bile algoritma tarafından yönlendiriliyor. Dijital uyku dediğim şey tam olarak bu. Uyanıkken uyumak. Açık gözle hayal görmek ama o hayale asla yürümemek. Bu bir tür zihinsel felç. Çünkü kendini geliştiriyormuş gibi hissediyorsun ama bir adım ilerlemiyorsun. İşin kötüsü ne biliyor musun? Bu uykudan uyanmak için çalar saat yok. Seni sarsacak bir alarm yok. Çünkü herkes uyuyor. Kitle halinde bir uyku hali. Uyanan az, konuşan az, kendini kurtaran daha da az. Bunu sana suçlayarak söylemiyorum. Ben de düştüm o tuzağa. Saatlerce ekran başında iş yapıyormuş gibi yaşadım. Yüzlerce motivasyon videosu izledim, sonra hepsini unuttum. Ama bir gün anladım ki, bir şey izlemek, bir şey yapmak değildir. Motivasyon almak, harekete geçmek değildir. Yapacağım demek, yapmak değildir.
Sana yumuşak sözler söylemeyeceğim. Eğer bugün ekranı kapatamıyorsan, hayatını değiştiremezsin. Eğer kendi hikayene yatırım yapmıyorsan, başkasının senin üzerinden para kazanmasına devam edersin. Bu sistem seni uyutmak için tasarlandı. Ama sen uyanmak zorundasın. Çünkü bu hayat senin, bu potansiyel senin ve bu uykudan kalkmazsan bir gün tamamen unutulacaksın.
Artık yeter. Gerçekten yeter. Bugün sana yalan söylemeyeceğim. Sen bu halinle ne zengin olabilirsin, ne başarılı, ne de huzurlu. Çünkü zihnin hala başkalarının sahnesinde figüran. Senin rolün sadece alkışlamak, seyretmek, tüketmek. Ama sahne senin. Evet, yanlış duymadın. Sahne senin. Ama sen kuliste telefonla oynuyorsun. Kendine şu soruyu sor. Ben bu dünyada neden varım? Bu kadar potansiyelle neden hala başkalarının hayatını izliyorum? Ben neden hala bir izleyiciyim? Cevap net. Çünkü sahne korkutuyor. Sorumluluk korkutuyor. Kaybetmek korkutuyor. Başlamak korkutuyor. O yüzden de dijital uyku daha güvenli geliyor. Ama bu konfor seni tüketiyor. Seni küçük düşürüyor. Seni sıradanlaştırıyor. Dostum, artık zihinsel bir isyan başlatman lazım. Bir devrim. Ama dış dünyaya değil, kendi içine karşı. Bu isyan, telefonunu kırmak değil, kendi dikkatini geri kazanmak demek. Kalk ayağa. Artık içindeki kaybedeceğim diyen sesi bastır. Onu sustur. Yeter be. Sen bu hayata kaybetmek için gelmedin. Sen bu dünyaya ekran başında paslanmak için gelmedin. Kendine dön bak. Yıllardır içinde birikmiş fikirler var. Yıllardır bastırılmış yetenekler var. Kimsenin bilmediği bir sen var. Ama sen o seni göstermiyorsun, saklıyorsun. Utandırılmışsın belki, eleştirilmişsin. Sen kim oluyorsun denmiş sana. Ama artık izin verme. O cümleleri kendi içinde sen tekrar etme. Sen bir mucizesin. Sen bir fikir fabrikasısın. Ama şu an kapalı. Elektriği çekilmiş. Çünkü enerjini ekrana verdin. Algoritmaya verdin. Trend videolara verdin. Ama kendine bir şey vermedin. Şimdi ne yap biliyor musun? Kalk, bir kağıt al ve yaz. Bugün yeniden doğuyorum. Ve altına sadece bir hedef yaz. Küçük olsun ama senin olsun. Kopya olmasın. Sana ait olsun.
Kardeşim, zenginlik bir bankada başlamaz. Zenginlik, karar verdiğin gün başlar. Başarı bir sahnede değil, içeride başlar. Zihinle başlar, inançla başlar ve isyanla başlar. Çünkü bu sistem seni kendine düşman etmeye çalışıyor. Ama sen buna izin vermeyeceksin. Sen artık izleyici değilsin. Sen artık oyuncu değilsin. Sen artık yönetmensin. Kendi filmini yazacaksın. Kendi kurgunu yapacaksın ve sahneye çıkacaksın. Tüm ışıklar senin üzerinde olacak ve herkes şunu diyecek: Bu çocuk uyandı be. Bu kız silkelendi be. Gün bugündür. Zaman şimdi. Sahne senin ve ben buradayım. Her anında, her adımında destek olmak için. Ama ilk adımı sen atacaksın. Çünkü artık dijital uyku bitti. Zihinsel isyan başladı. Ve sen artık bu isyanın liderisin. Seri burada bitiyor. Ama senin hikayen şimdi başlıyor. Unutma, herkes izliyor olabilir ama sen artık oynuyorsun. Sahneye hoş geldin.
Eğer bu video sende bir şeyleri kıpırdattıysa beğenmeyi unutma. Kanalıma abone ol çünkü önümüzdeki videolar seni daha da derinden sarsacak. Yorumlara düşüncelerini yaz, birlikte büyüyelim. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin.